Evet. Yine yeni bir set. Öyle. Kaç lira? 1700 lira. Türkiye ekonomisi çok güzel. Bak şu katana var ya, oyundaki en iyi katana var ya. Bak şu Outlaw dışında seti ben çok beğendim. Outlaw'a gram Radiant basmam. 10 Radiant vermem. Hiç beğenmedim Outlaw'u. Elde çok çirkin duruyor. Bıktım, hissiyatı hiç hoşuma gitmedi. Ama Vandal ve Spectre.
Mükemmel, mükemmel.
Üç can.
Spike düştü.
Kardeş ben enter'ım, ben nasıl kurayım sana?
Ya ananın.
Amına koyayım, benim umurumda değil, bana yemek ver ne olur.
Sende başka ne var? Sen tek o set mi aldın?
Yo, ben önüme gelen her seti alıyorum amına koyayım.
Senin amına kodumunu.
Oğlum anama ne söylüyorsun lan ben?
Çok eğleneceğiz.
Senin baban da eş.
Ne diyorsun lan atıyor. Turkish server'da sıradan bir gün amına koyayım.
Drone gidiyor. Sıradaki biri sindirildi.
Çocuğu bu niye gözükmüyor?
Öl.
Gözlerini kapatalım.
Sen seven tep.
A'da birden fazla düşman. Bir düşman kaldı.
Üçü öldü. Ultim hazır. Zayıflatıyor.
Ama bitiriş yok ya.
Zaten fazla.
Öf öf, Vandal'a gel moruk. Vandal'a gel. Babana gel babana.
Hanımefendi ben deliyim.
Odaklanıyorum. Dikkatimi dağıtmayın.
Allah'ım sana şükürler olsun. Kalkanım yani boşuna kırdım moruk.
Bir düşman kaldı.
HS de atabilirim kafana.
İyi savaştın.
Anladın mı? Ya bu sete bilmiyorum 2000 lirayı hak ediyor mu? Bence 1700
Kanka sana dedim droplasana.
Bir set ama şeyde Vandal var. Base'de. Bu arada şunu açtım.
Çekilin yolumdan.
Tokseri çözüm bulmak yerine daha iyi bir güncelleme.
Spike ortada düştü.
Teşekkür ederim Riot Games. Ha bunu incetilmesini de göstereyim.
Sıradaki ultim artık ölü sayılır.
Bir düşman kaldı.
Yine kazandı.
Şimdi eğlenme sırası bende. Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan katsaydım da.
Korumam gereken bir namım var.
Ananı
Taraf değiştiriliyor.
bitirişe gel bitirişe.
İso
Oğlum. Bu set neymiş ya? Yeni set eğim bakmıyorum. Yeni set aldım. <laughs> Beyler şimdi diyorsunuz.
Hanımefendi ben deliyim.
Abi bu set 2400 liraya falan geliyor. Sen bunu nasıl aldın? İnovapin kardeşim. İnovapin. İnovapin bir VPN sitesidir. En ucuz ve en güvenilir VP'lerin adresidir.
Ortada birden fazla düşman.
Sen de benim aşağıdaki referans linkimden kayıt olursan hem bana destek olursun, piyasadaki en ucuz VP'lerin sahibi olursun moruk. İkisini de bulursam kanalıma abone olmak zorundasın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Outlaw oynayan biri değilim. Tam mı? Şey Outlaw oynayan demiş.
İşler iyi gitmese bile pes etme.
Outlaw'u geliştirmedim.
Karizmamız çizilir.
Ve bence çok da çirkin duruyor. Bu ne amına koyayım. Ama gelirse bir Outlaw oynayayım ya. ISO ile AWP oynandığın nerede görülmüş amına koyayım?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Yetersiz. Yük kalmadı.
Bu çok... <laughs> Reyna annen ölse de pilav mı yesek yazdı o. Ya beyler benim en sevdiğim Outlaw bu. Bu Outlaw derken şu bana çok çirkin geliyor ya. Hani buna para verip işte gideyim de şu şeyi Outlaw'u fullleyeyim diyen yoktur herhalde. Outlaw çok güzelmiş. Baget. Çok güzel falan.
Eğitim bitti.
Yoktur herhalde.
Odaklanıyorum.
Aa var da diş niye yok yani.
Etkisizleştirildi.
<laughs>
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Ah lan onu da ben Ah! Tövbe yarabbim.
Bir düşman kaldı. Üç can.
12 katana dif beyler. Kurana mı var, gel atayım.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Stinger var mı ya?
Var mı ya yenge?
Ararsan var ya ama para yok işte.
Ya ananı sikeyim, 140 vurdum şeye. Klova. Bu çocuğu kalkan ne?
135 ne yaptın?
Ya senin o anan RGX Outlaw veya şey Outlaw bu.
Kuş diye. Hadi, hadi set, hadi Gekko.
Ne Outlaw'du o? Ne anlatıyorum be dayı senin anan. Eğer ki şey Outlaw olsaydı, Yıldız Beyaz Outlaw olsaydı ortalığı mına koymuştum.
Bas kendini.
Bu arada keşke Yıldız Beyaz setinin her bir silahını renk açmasaydım. Enayiyim ben amına koyayım.
Hedefi.
Ya kardeşim bir bana bir double peek çekmeyin, bir birer birer gelin amına. Tek mi atacağım şimdi monitöre ya? Ya kardeşim ben sürekli kafadan tek. İşte double bir kere fight kaybedeyim biriyle 1v1 atarken fight kaybedeyim, öyle öleyim. Amına koyayım bir kere ya. Kardeşim ben dişe gidiyorum, kafama bir tane tek yiyorum, yatıyorum, uyuyorum.
Her şey var mı lan sende Reyna?
Yük kalmadı.
Ben şu takımı muteliyim, amını sikeyim, başım ağrıyor.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
1v5.
Çek. Odaklanıyor. Buraya kadar. Üçü öldü.
Hayır ya. Elimdeki tek adam akıl katana oydu çünkü.
Kaçınılmazdı. Biri gitti.
Allah Allah.
Zorba hazır.
Odaklanıyor.
Şaşkın hazır. Kankuş Spike'ı kuracak.
Dikkatimi dağıtmayın.
Bir düşman kaldı.
Hadi götünüyorsa kalk.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Görev tamamlandı.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Kalktım ya.
Anlıyorum.
Hedefi bu.
Kızdım ama. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bugün acıdan epey ders çıkardım.
Ah be JT ismi çaldım be kral.
Kazanan
O ne lan? Kafanın üstünde ne vardı onun lan?
gözlerini kapatın.
Odaklanıyor. Düşman yerde.
İyileştiriyorum.
Sandıydım vallahi bak. Ya sen ne yapıyorsun orada moruk ya? Bir ace atalım diyoruz. Çözersen video biter, çözersen.